Öyle bir seks hayatımız vardı ki.
Ha.
Muhteşemdi. Öyle böyle değildi. Daha yakalamış değilim.
Tebrik ediyorum. Ayrıntı vermek istersen verebilirsin.
En son ben boşanma arefesindeyken kucağımda çocuk da bir daha benim kapımı çaldı. Bana kaç ne olur dedi çocuğunla dedi. Yemin ediyorum.
Sen peki her geri geldiğinde onu kabul etmiş miydin?
Hayır, hiç kabul etmedim. Ama o her gidiyor geliyor, ten uyumu olmuyor, benim kapımda yatıyor.
Nagihan'ı dermatolog zannetmişler. <laughs> Evet.
Ne olur evlenelim, ne olur benim artık erkekliğim bitti.
Biliyorum meşakkatiniz kalmadı ama o yapacağız, tamam mı? Oo. Evet.
Ne olur diyor, bir seferlik test edelim diyor.
Bunu biz istedik. Kendim ettim, kendim buldum, evet.
Bak o zaman da boşanmıştım. Dedim ki ulan dedim sen mi yamansın ben mi yamanım? Gel dedim bir çalışalım.
Bir alkış!